Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Endonezya'nın geçmiş maçlarına baktığımızda kendi sahasında genellikle zorlandığını ve bu da genellikle gol yiyerek sonuçlandığını görüyoruz. Özellikle son karşılaşmasında Irak tarafından 5 gol alan Endonezya'nın defansif zafiyetleri oldukça belirgin. Diğer taraftan Irak, son maçlarda yüksek skorlu galibiyetler elde etmiş ve özellikle deplasmanda gol atabilen bir takım. Bunun yanı sıra Irak, Endonezya ile oynadığı son 5 maçın tamamını kazanmış. Bu da Irak'ın Endonezya karşısında psikolojik bir üstünlüğe sahip olduğunu gösteriyor. Kısaca bakıldığında Irak'ın Endonezya karşısında galibiyet elde edeceğine, ayrıca maçın yüksek skorlu geçeceği yönünde bir beklenti oluşuyor. Tahmin 2.5 üst oran 1.90.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.